Oynuyoruz ama tek başınayım. Başımayım. Orhan yok yanımda. Buluşamadık, o yüzden ben de tek başıma yeni seriye başlayayım dedim. Böyle bir yerde doğduk rastgele. Haritamızı açalım bakalım. Orhan'la gelecek videolar tek de atabilirim. Orhan'la yani çok buluşamıyoruz. O yüzden böyle tek çekiyorum. Böyle düzgün bir arazi bulalım. Şurası düzgün herhalde. Kar yok gibi şurada. Buraya doğru gidelim. Hadi bakalım, koş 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 koş. Bu video çok uzun olmaz. Önce montajlarım ve biraz da zor yükleniyor. O yüzden çok uzun olmayabilir. Bir yine 20 dakika yaparım herhalde ya. O kadar kısa yapmam. Biraz uzatırım. Şöyle. Koordinatları açtım. Ölünce eşyalarımız gitmiyor. Bunu da ayarladım. Şöyle öldürelim. Yemek sorunu çekeceğiz galiba. Hadi bakalım. Bunu da öldürdük. Devam. Burada kar yok ama yine de şey var. Hayır. Ben şimdi nasıl çıkacağım? O şey var. Bir saniye. Yanına çabuk. Toprak şöyle al. Aa, boğuluyorum. Buranın altında çok şey zor kırılıyor. Ne oldu? Boğuluyorum. Çık. Nefes alamam bir dakika. Go. Kırılmıyor, dışarıdan kıracağız. Bir saniye. Aa, aha yol var burada. Ha, bir tane daha lazım. Gel buraya. Örümcek sesi geliyor. Burada şey var. Spawner var şunda. Oh. Aa, yol varmış lan burada. Şansa bak. Vallahi yok. Burada şu spawner var galiba. Ses geliyor. Buraya hiç dalmayacağım. Direkt devam edelim. Oh, bayağı büyük galiba spawner'da. Şuradan şöyle.
Oy, korktum, ağaçmış. Aa bak, bu ağaçlar bize lazım olacak galiba. Ay galiba diyorum. Aa, lazım olacak bu ağaçlar bize. Ama şey çıkması lazım bu ağaçlardan. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Tamam neyse, çıkmıyor. Devam edelim ya. Buluruz bunlardan. Şu an ne yapıldığını hiçbir fikrim yok ama lazım oluyordu galiba. Bunlar tapınak değilmiş. Onu <laughs> fark ettim şimdi. Tapınak ne ya? İsmini unuttum. Şu ağacı ben gözüme kestirdim. Orası ağaç ev yapabilirim oraya. Sonra tabii ki de taşınacağız. Hayırlık. Tamam ya, bu kadar ne kadar. Gel seni de öldürelim. Sonra oraya gidip biraz merdiven odun kırıp merdiven yapıp orayı biraz düzlerim. Bir şeyler yaparız ya. Bugün ev yaparız. İkinci bölümde madene falan gireriz herhalde. Şöyle diğer bölüm bayağı izlenmiş, Orhan'la çektiğimiz bölüm. Bayağı da like atmışsınız. Hepinize teşekkür ederim. Böyle evcil hayvan yapmayı düşünüyorum da. Şimdi çok şey ya, daha erken. Ama illaki evcil hayvan olacak. Şey diyeceğim, çıkıyoruz mu biz buradan? Çıkmıyoruz tamam. Bu biyomu çok sevmiyorum ama zorundayım. Şu olarak hangisi? Bu mu bu mu? Bu ya, bu daha düzgün. Direkt böyle merdiven çıkarım ikili. Şuraya bir ilk önce bir kurulalım. Heh. Şöyle 5 dakika olmuş, tamam. İyi. Zaman iyi geçiyor. Şöyle biraz odun kasalım. Böyle buranın görüntüsünü bozmadan bu ağacımı yapsam neyse. Direkt fidan çıktı. Şöyle kıralım. Geçen bölümde Orhan'ın sesi çok güzel gelmiyordu. Tam net değildi yani. Veya Orhan'ın videosunda benim sesim iyi değildi. O yüzden biraz sıkıntılar oldu. Ama bir daha çektiğimiz videoda Orhan'la inşallah güzel olacak. Devam edelim. Biraz odun kırayım. Sonra ben bayağı odun kıracağım galiba. O yüzden onları keserim. Biraz hızlandırmam. Keserim oraları direkt. Şuraları biraz odun kıralım. Bu ağacı da kırdıktan sonra taş malzemelere geçelim. Ben direkt sonra şey yapayım. O bayağı olmuş zaten.
Tamam, şöyle şu crafting table şimdi buraya koyalım. Ne yapacağız? Merdiven. İlk önce bir yukarı çıkalım da. Tamam. İlk önce bir sıra çıkalım, sonra ikinci sıraya bakarız. Ama asla ama asla yetmeyecek. Hadi. Çık çık çık. Tam yetti hatta. 12 tane tam. Şuradan çubuk alayım. Ne kadar fakiriz. Şuradan çubuk. Ah be, tamam. 12. Tamam. Öyle koyulmuyor. Çıkamıyorum. Çıktık. Bunları da şey yapacağım ama. Daha çıkacağım muhtemelen. Aha, ayakta duramıyor. Aha. Hatta nereye gidiyorsun? Bir şey diyeyim mi? Buralar yok oluyor mu? Hadi be. Oduna ihtiyacım var. Koş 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 koş. Koş. Ye şunu direkt. Aa, hasar aldım. Birkaç tane bundan alacağım. Şeye koyayım. Yanlara böyle. Çünkü kaybolmasın yapraklar. Bas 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 bas. Oduna temas etmediği için kırılıyorlar. Evet. Tam düşündüğüm gibi olmuş. Şu taraflar da yok oluyor ama onları hallederiz. Çabuk biraz daha alalım. Şuradan hemen alayım. Biraz hızlı olmam lazım. Çünkü bayağı şey, yapraklar yok olmaması lazım. Gelmişken biraz daha kıralım. Hadi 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 hadi. Gece olmadan yapalım hemen. Sıkıntı yok, kaybolsun ya. Yine de makasdan yaprak koyarım da. Gece olmadan halletmem lazım.
Hadi. Koydum. Yanlış yere koydum ama çaktırmayın. Üst tarafa çıkmam lazım bir dakika. Şurayı kırıp şu yana. Bir yanına. Heh. <clears throat> Bir saniye. Şuralara da bir tane daha. Neyse neyse neyse. Çubuk. Tamam yeter. Aa, yanlış yere yaptım. Slab yaptım. Yarım blok. Yatağım yok ki, ne yapacağız? Ben oraları keserim ya. Sabaha kadar bekleriz. Yarın yatak bulmam lazım. Ya lan bir koy gari ha. Koy lan. Şuraya hemen tepeye çıkalım da. Ben keseceğim bunları çünkü. Tamam. Şimdi yetmeyecek galiba. Yetmezse kötü olur. Dur şuraya koyalım. Tamam, bir taraf çıksın. Buradan. Hı, tamam. Bir dakika şöyle yapacağım. Hemen bir şey koyamadık. Şuraya geçip ben gündüz olmasını bekleyeyim. Şurada şöyle çömelim. Hadi görüşürüz. Gündüz olunca buradayım. Evet arkadaşlar, gün yavaş yavaş doğuyor. Örümcekler orada. Zombi şurada var. Benim oralara beni ilgilendirmiyor. Burada yaratık yok galiba. Şurada şöyle yapraktan yine kapatacağım. Buraları halledeceğim de. Yapraklar silinmiş mi lan? Şimdi çok kötü olur ya.
Silinmiyor herhalde. Tilkilere bak. Biraz daha merdiven yapacağım. Bir 5 tane falan. Hayır. Bu ne? İnmez olaydım. Aa, ölüyorum. İlk bölümden ölmeyeyim. Vallahi ilk bölümden ölmeyeyim. Çık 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 çık. Bir uçtuk canım var. Ay. Cana bak. Bu ne? Buradan bir düşsem of nasıl ölürüm ha. Yemekleri de pişiremedik. Ne yiyebilirim? Ekmek. Dur, doluyor mu canım? Yiyelim yiyelim yiyelim. Biraz canımız olsun. Bir 5 kalp olsun. Of hadi. Beklemeyi hiç sevmiyorum. Olacak bir şey yok herhalde bana öyle. Ah, manzarası güzel. Manzara yok. Bir dakika. 2, 3, 4, 5, 6. 6 merdiven. Onu gördüm. Bak. 6 tane merdiven. Nerede lan? 3, 6 merdiven. 2 tane de bundan oldu mu 4 oluyor. Bakalım. Tamam, onu alacağım ya. O merdiveni alacağım birazdan. Şimdi acelesi yok. Lan. 6 değilmiş, 7'ymiş. He. Çık, şuraya koymuşuz. Çık çık yukarı çık. Can doldurayım hep. Lan ben nereye düştüm? En alta kadar düşmüşüz. Söyleyeceğim şimdi. Benim acilen makas yapıp burayı büyütmem lazım. Aa, gördünüz mü? Nasıl silindi?
Yandım ben o zaman. Eyvah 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 eyvah. Can da bir dolmuyor ki. Bir taş toplasak iyi olur aslında. Bir tık noob oynuyorum galiba. Şuradan şöyle dalalım. Kazmam nerede? Meşaleleri de almıştık. O ses ne lan? İnşallah oyunun sesi çok gelmiyordur. Allah inşallah çok gelmiyordur ya. Yarım saat bunu montajlasam. Of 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 of. Şöyle yapalım. Yeter bu kadar herhalde. Şuradan hemen bir balta, bir kazma. Evet, bir sorun oldu. Yer değiştirdim. Şuradan en son yapmıştık. Kazma, kılıç. Tamam. Bir de fırın. Tamam. Şurada şöyle pişir koysun. Şunları yakalım ya, gerek yok. Biraz odun toplayalım. Balta var elimizde, biz gideriz ormana, hey ormana. Balta var elimizde, biz gideriz ormana, hey ormana. Biraz toplayalım ve bölümü sonlandıralım.
Bunu bir iki sezon yapabiliriz belki. Bayağı villalar falan yapacağız. Bayağı güzel evler yapmayı düşünüyorum ben. Gidelim. Bir 50 40 tane olsun gidelim. Bunları çevirdik mi? Oo. 4 çarpı abo çok oluyor tam. 160 tane mi ne oluyor lan? 40. Yani 160 oluyor. Tamam gidelim artık ya. Indirin indirin indirin. Baltalar elimizde, biz gideriz ormana hey ormana. Pişmiş mi? Oo. Başka ne pişirebiliriz? Ben pişiyor sandım. Dedim bu ne? O zaman şu odunları bir çevirelim. Ay. Yeter bu kadar odun. Şimdi sonraki bölüm işte burayı yaprakları falan yaparız. Madene gireriz. Tamam. O zaman arkadaşlar bu bölümün burada sonuna geliyoruz. Bir daha böyle bölümlerin gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.